Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli olan erik turşusu tarifi paylaşacağım. Bu turşuyu iki teknikle yaptım. İsterseniz bir hafta içerisinde hemen açıp tüketmeye başlayabilirsiniz. Ya da 20 gün sonra oluşan turşularınızı ister kış boyunca saklayın, isterseniz 20 gün sonra açıp afiyetle tüketin. Sizleri daha fazla bekletmeden kütür kütür hem kış turşusu hem de bir haftalık turşunun tarifine geçiyorum. Bu tarifimi yaparken 1 kilogram erik kullandım. Eriğin üzerine biraz sirke koyduktan sonra üzerine geçinceye kadar soğuk suyu dolduruyorum. 20 dakika boyunca bu şekilde bekletiyoruz. Biz de bu arada diğer malzemeleri hazırlıyoruz. Bu tarifim için 2 baş sarımsak kullandım. İri olan sarımsakları birkaç parçaya bölüyorum. Böylelikle turşunun içerisine sarımsağın aroması daha güzel geçiyor. Sarımsakları kabın içerisine tekrar alıyorum. Bir adet limonun kenar kısımlarını temizledim, güzelce yıkadım. Yarım santim aralıklarla kesiyorum. Daha sonra çekirdekli bölümlerini çıkartıyorum. Bu aşamada kesinlikle çekirdekleri çıkartın. Aksi halde turşularınızda jölelenme olur. İsterseniz bütün olarak koyabilirsiniz turşuya, isterseniz iki parçaya kesebilirsiniz. 500 mililitrelik kavanozu dolduracağım. Her kavanoz için 1,5 dilim limon kullanacağım. Kavanozların kapaklarını kaynar suyun içerisinde bekletiyorum. Bu sayede kapaklarımız daha hijyen olacak. Daha önceden güzelce yıkamıştım ve kaynar suyun içerisinde bekletiyorum. Kavanozları da bulaşık makinesinde güzelce yıkamıştım. Taban kısmına kaynar suyu koyuyorum. Şöyle bir çalkalıyorum. Kavanozlarınız ne kadar hijyen olursa turşularınız o kadar dayanıklı olur. Daha sonra ters çevirerek bezin üzerine koyuyorum. Kapakları da kaynar suyun içerisinden çıkartarak kuru bezin üzerine koyuyorum. Turşumuzu yapmaya başlıyoruz. Eriklerimizi güzelce yıkadık ve süzdürdük. Taban kısmına birkaç tane sarımsak koyuyorum. Yarıya gelinceye kadar eriklerden dolduruyorum. Daha sonra tekrar sarımsak koyarak her iki tarafına limon dilimlerini yerleştiriyorum. İnce kısmına gelinceye kadar tekrar eriklerle dolduruyorum.
Ben 4 adet kavanoz hazırladım fakat 3 adedi 1 kiloyla doldu. Taban kısmına biraz sarımsak koyuyorum. Yarıya gelinceye kadar erikle dolduruyorum. Tekrar birkaç tane sarımsak koyarak 2 dilim limonu yerleştiriyorum. Daha sonra ince kısmına gelinceye kadar eriklerle dolduruyorum. Üst kısmına da birkaç tane tekrar sarımsak koyuyorum. Şişeleri doldurmak bu kadar kolay. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. 3 adet 500 mililitrelik kavanozu doldurdum. Üst kısmına tekrar yarım dilim limonu koyuyorum. Kalan sarımsakların hepsini şişelerin üzerine koyarak paylaştırıyorum. Şişelerin hepsini doldurduktan sonra üzerine malzemelerini ekliyoruz. Her kavanoz için bir tatlı kaşığı kaya tuzunu koyuyorum. Bu aşamada kesinlikle ince tuz ya da sofra tuzu kullanmıyoruz. Aksi halde turşularınızda erime olur. Her kavanoz için bir çay kaşığı toz şekerini koyuyorum. Böylelikle asitini dengelemiş oluyoruz. Her 500 mililitrelik kavanoz için yarım çay kaşığı limon tuzunu ekliyorum. Limon tuzu turşularımızın daha dayanıklı olmasını sağlayacak. Üstelik ömrünü de uzatacak. Her 500 mililitrelik kavanoz için yarım çay bardağı üzüm sirkesi koyuyorum. Bu aşamada elma sirkesi de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Her ikisi de gerçekten turşunuza lezzet katacak. Tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Bu arada turşularımızı yapacağımız suyumuzu kaynattık ve soğuttuk. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi suyunu hazırlıyoruz. Şişenin bir tanesini hemen yapıp tüketmek istiyoruz. O yüzden kaynar suyu üzerine ekliyoruz. Kaynar suyu ince kısmına getirerek doldurduktan sonra şöyle bir tezgaha birkaç kere vuruyorum. Bu sayede aralarındaki hava kabarcıklarını da almış oluyorum. Kavanozu tekrar ince kısmına kadar kaynar suyla doldurduktan sonra kapağı iyice kuruluyorum. Kapak daha önceden hiç kullanılmamış olmalı. Daha sonra iki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Güzelce çalkalıyorum. Bütün malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Bu kavanozu bir hafta sonra açıp tüketebileceğiz. Diğerlerini de kaynatmış ve soğutmuş olduğumuz suyla dolduruyoruz. Bu turşu 20 gün sonra olacak. O zaman açıp tüketebilirsiniz ya da 2 yıl boyunca kapağını açmadığınız sürece saklayabilirsiniz.
Yalnız güneş görmeyen serin bir yerde saklamalısınız. Soğuk suyla doldurduktan sonra şöyle bir sallıyorum. Üst kısmını tekrar soğuk suyla dolduruyorum. Oluşabilen hava kabarcıklarını da alıyorum. Kapağı alıyorum. Güzelce kuruladıktan sonra iki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Kışlık turşumuzu da hazırlamış olduk. Sizler isterseniz bu oranı artırabilirsiniz. Ben sadece 1 kiloluk erikten hazırladım. Daha sonra güzelce çalkalıyorum. Bütün malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Kavanozları tezgaha bırakarak 1 saat boyunca bu şekilde bekleteceğim. Daha sonra tekrar çalkalama işlemi yapacağım. Turşunun içerisine koymuş olduğum limon tuzu, tuz ve şekerin tamamen erimesini istiyorum. O yüzden 2 defa 1 saat arayla güzelce çalkalıyorum. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Turşuların ertesi gün sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Kaynar suyla kurmuş olduğum turşunun üst kısmı sararmış. Bu turşu bir haftaya kalmadan olacak. Soğuk suyla kurmuş olduğumuz erikler hala yeşil. Bunları kış için hazırladık. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu leziz ve iki teknikle yapmış olduğum turşuyu yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.